Biraz yavaşla, biraz yavaşla, yavaşla. Gel. Biraz daha açalım.
Gel, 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 gel. Hızlandırmayalım, çok hızlandırmayalım. Ön taraf yavaş. Çok hızlandırmayın.
Bana diyorlar bugün açılacak.
Anmak için düzenlediğimiz 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü
يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله.
Yani çok coşkuluyuz, çok mutluyuz. Böyle hep beraber milletin iradesi, milletin zaferiyle beraber çok mutluyuz bugünün. Tabii şehitlerimize de Allah'tan rahmet diliyoruz.
15 Temmuz Türkiye'nin tekrar dirilişi, tekrar halkımızın bir araya gelişi. Şu an yani Türkiye'de hayatta olmak bizim için bir mutluluk verici bir şey. Her zaman buradayız, her zaman sahalardayız. Bu bayrak, bu ezan hiçbir zaman dinmeyecek. Kimse de dindiremeyecek.
Bu milleti hiç kimse ne yener ne de bir şey yapabilir. Bunu gösteriyor benim için tek ifadeyle bu.
Ülkemizin mücadelesi, ülkemizin kurtuluşu, çok mutluyuz, çok gururluyuz.
Şerefler verdiniz. Tabii 8 yıl.